Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte meme coinler hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumları birlikte değerlendireceğiz ve önümüzdeki süreçte nasıl bir tablo bizleri bekleyebilir, bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağım. İlk olarak şöyle genel meme coin piyasasına bakalım isterseniz. Son 24 saat içerisinde Dogecoin'de %5, Shiba'da %4.71, Pepe'de %6.20, Trump'ta %8.30, Bonk'ta %10'a yakın, Floki'de %5, Melanie Token'da %4.62 gibi düşüşler görüyoruz. Yine Dogwifhat'te %10 seviyelerinde bir geri çekilme yaşamış durumda ve hepsinin market sıralamasına baktığımızda gerçekten çok arka sıralara kadar düştüklerini görüyoruz. Dogecoin ve Shiba biraz daha burada en azından ilk 20'de kalabilmişler, öyle diyelim. Dogecoin 8. sırada, Shiba 17. sırada. Fakat burada Bonk, işte Floki ve özellikle Dogwifhat gerçekten çok büyük değerler kaybetmişler. Bunun ana sebepleri hakkında biraz konuşmak istiyorum. İlk etapta biliyorsunuz Solana ağında meme coinler basılıyordu ve bu meme coinler ne yazık ki pek çok meme coin'i, pek çok altcoin'i, kripto piyasasını olumsuz etkiledi. Çünkü bir anda yükseliyor, bir hype'la çıkıyor ve bu hype bittikten sonra o coin sıfıra gidiyor ve para oradaki farklı bir trende kayıyor. Sonrasında ne oluyor? Oradan para bir şekilde çıkıyor. Fakat asla kripto tarafına dönmüyor. Gerçek meme coinlere, işte Dogecoin gibi gerçekten uzun zamandan beri kriptonun bir meme coin figürü olan coin'e mesela para girişi olmuyor. Veya Pepe yine kurbağa teması getiren, piyasaya yeni bir soluk getiren önemli meme coinlerden bir tanesine para akışı olmuyor. Veya yine burada gerçekten güzel bir şaka malzemesi olan coinlere, meme coinlere para akışı olmuyor. Borsalarda listelenmiş, iyi market cap'e ulaşan meme coinlere para girişi olmuyor. Bunun sebebi de az önce bahsetmiş olduğumuz gibi hızlı bir şekilde para akışı Solana ağında yer alan meme coinlere giriyor. Hızlı bir şekilde o parayı ruglıyorlar ve para tamamen işte o coin'in sahiplerine veya market maker'ın eline geçiyor. O para kripto içerisinde dönmüyor. Bununla birlikte de bu meme coin'lerin pek çoğunun olumsuz bile etkilendiğini gördük. Çünkü insanlar ellerindeki coin'leri bile artık satmaya başladılar. Kriptodan bir çıkış gerçekleşti diyebiliriz. Hatta birazdan grafiklerde de göreceğiz. Pek çok meme coin'de %60, %70'e varan geri çekilmeler var. Bunun ana sebepleri ne yazık ki insanların gerçekten bezdirilmiş olması. Tabii ki markette de crash'ler gördük. İşte kötü haberler sonrasında Bitcoin'de bile çok sert geri çekilmeler yaşandı. Ama bir şekilde markette bazı altcoin'ler tekrardan toparlayabildi. Meme coin'ler dışında. Meme coin'ler gerçekten burada en büyük yarayı alanlar oldu. Dilerseniz grafiklere geçelim. Grafiklerde durumları biraz daha detaylı inceleyelim. İlk olarak burada Floki'den başlamak istiyorum. Floki'de Aralık ayından itibaren devam eden bir düşüş görüyoruz. Şöyle görebileceğiniz üzere Aralık ayında da 3.028.600'lere kadar ortalama 3.028.400'lere kadar yükselmişti. Sonrasında kademe kademe bir düşüş geldi. Tabi burada marketin büyük bir crash yediğini gördük. Dominans inanılmaz hızlı bir şekilde artmıştı. Sonrasında toparlamaya çalışsa da burada direnç noktasına geldi. 3.020.700'ler direnç olarak çalıştı ve sonrasında tekrardan bir satış baskısı. Ardından yeniden düzelmeye çalıştığında bu sefer bu trendin 3. temasına denk geldi ve burada çok daha yine satış baskılı bir ilerleyiş Floki tarafında gördük. Yine geçtiğimiz günlerde bundan birkaç gün öncesinde yeniden markette crash'e yakın bir geri çekilme yaşandı ve bu düşüş sonrasında da ne yazık ki Floki bundan nasibini almış oldu. Şu anda biraz daha yatay devam ediyor. Toparlama görebilmemiz için bence günlükte en azından şöyle bir 3.012.800, 3.013 bölgeler üzerinde kapanışlar gerekebilir. Bu düşen trendin en azından kırıldığı senaryoda Floki tarafında diyeceğiz ki dönüş geliyor veya dönüş gelmeye yakın. Böyle bir tabloda buradan eğer konfirmasyon da alabilirsek bu düşen trendin kırıldığı senaryoda Floki tarafında tekrardan bir pozitif tablo başlangıcı görebiliriz. Onun dışında olası geri çekilmelerde destek diyebileceğimiz artık 4.086.50'li seviyeler var. Eğer bu seviyelerde kaybedilirse bir sonraki önemli destek 4.068.80'li seviyeler. Pepe'den devam edelim. Yine Pepe'de de benzer bir tablo görüyoruz. Baktığımızda bir düşen trend oluşumu söz konusu. Yine Pepe'nin de keskin bir geri çekilme yaşadığını görüyoruz. Burada 5.090'lı seviyeler güzel bir şekilde destek olarak çalıştı ve en azından bu seviyelerde yatay devam ediyor şu anda. Bizim için önemli nokta yeniden 4.010'lu seviyeleri kazanabilmesi. Bu seviyeler psikolojik direnç noktaları ve 4.010'lu seviyelerin yeniden kazanıldığı senaryoda Pepe tarafında hareketlilik belki devam edebilir. Burada önemli direnç diyebileceğimiz 4.013-16 ve biraz daha yukarısında 4.014-33 bölgesi var. Düşen trend de yine bu seviyelere tekabül ediyor. Bu bölgelerin de aşıldığı senaryoda yine Pepe için de bir konfirmasyon alacağız. Düşen trend kırıldı. Pepe tarafında güç artışı gözlemlenebilir diye bu şekilde bir konfirmasyon alabiliriz. Ama şu an için baktığımızda biraz daha yatay devam ediyor. Biraz daha bu bölgelerde konsolide olmuş durumda. Bu seviyelerin kademe kademe aşılması gerekebilir. Destek olarak baktığımızda 5.090 güçlü bir destek noktası konumunda. Bu seviyelerin kaybedildiği senaryoda 5.070 bölgeleri yine bir sonraki önemli destek noktası. Yine Bonk'tan devam edelim. Bonk'ta da benzer bir tablo var. Meme coin'lerin pek çoğunda zaten benzer bir tablo görmek mümkün. Burada 4.017 bölgesi şu anda kaybedilmiş gibi gözüküyor. 4.017.70'lerin aşağısında şu anda işlem görüyor. Daha öncesinde tabii bu bölgeler şu anda bulunduğu noktalar destek olarak çalışmış. Eğer bu seviyelerden bir tepki bulabilirse bu bölgeye artık bir destek noktası diyebiliriz. Ama destek bulamadığı senaryoda burada belki bir sonraki destek noktası diyebileceğimiz 4.013.69'lu seviyeler var. Biraz daha aşağısında 4.010'lu seviyeler ortalama yine önemli bir destek noktası.
Ki bu bölgeler artık Bonk için dip diyebileceğimiz seviyeler. Çünkü MEXC borsasında mesela listelendikten sonra, Binance borsasında listelendikten sonra burada en dip gördüğü seviyeler bu noktalarmış. Ardından kademe kademe zaten yükselişini sürdürmüş. Bu nedenle bu seviyeler artık dip noktalar diyebiliriz. Bu seviyelerin de kırıldığı senaryoda artık devamına birlikte bakarız. Ama şu an için baktığımızda 4.01778 önemli bir direnç. Bu seviyelerin yeniden kazanılması gerekiyor. Destek olaraksa 4.01369 önemli bir destek noktası gibi şu anda gözüküyor. WIF yine büyük kayıp verenlerden bir tanesi. Baktığımızda 4,5 dolar seviyesi, hatta 4.7 dolar seviyelerinden kademe kademe işte 4'lere düştü. Sonrasında 2.8'lere düştü. Daha da aşağısında artık 0.60'lara kadar düşmüş oldu. Yine WIF için de tablo ne yazık ki çok pozitif gözükmüyor. Çok keskin bir düşüş var. Yani şöyle baktığımızda destekleyebileceğimiz artık buranın aşağısında 0.53'lü bölgeler belki destek olabilir. Bu bölgenin aşağısında artık tablo çok pozitif gözükmez. 0.53 bölgesi bizim için dediğimiz gibi önemli bir seviye. Bu seviyenin bir şekilde korunması lazım. Şu anda 0.60 bölgesinde, 1 dolar bölgesi de burada WIF için psikolojik bir seviye olur. Yeniden 1 dolar seviyesini kazandığı senaryoda 1.3, 1.9 ve 2.3'lü seviyeler kademe kademe yine hedef noktalar olabilir ama 1 dolar seviyesinin burada yeniden kazanılması bence WIF için şu anda en önemli konu. Bu seviyelerin yeniden kazanılması gerekiyor. Onun dışında Shiba. Shiba yine biraz daha güçlü kalabilen, en azından diğerlerine nazaran güçlü kalabilenlerden bir tanesi. Burada 4.01461 bölgesi önemli bir destek noktası ki geçtiğimiz günlerde burası destek olarak çalışmış. Direnç olarak ise 4.01744 bölgesi. Zaten bu fiyat aralığında gitgeller yaşamış ve yeniden bir ufak geri çekilme yapmış. 4.01744'ün kırıldığı senaryoda 4.01962, daha da yukarısında 4.02361'li seviyeler önemli direnç noktalarımız. Dogecoin'e geçelim. Dogecoin'de de 0.28 bölgesi yine önemli bir direnç noktasıydı. Bu seviyenin üzerinde günlük kapanış yapamadık ve kademe kademe yine 4 günden beri bir geri çekilme görüyoruz. Burada 0.22 bölgesi güzel bir destek noktası. Daha öncesinde görüyorsunuz direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış. Bu nedenle şu anda da önemli bir destek noktası olarak görevini yapabilir. Biraz daha yukarısında belki 0.24'ler, 0.24.500'ler bir destek noktası olarak çalışabilir ama güçlü destekleyebileceğimiz 0.22 bölgesi var. Direnç olaraksa 0.28 bölgesi önemli. 0.28'in yeniden kazanıldığı senaryoda belki 0.31'ler, 0.32'ler burada bir sonraki önemli direnç noktası olabilir. Daha da yukarısında 0.35 bölgesi burada Dogecoin için yine önemli bir direnç noktası. Popcat yine büyük kayıp verenlerden bir tanesi diyebiliriz. 2 dolar, 2.1 dolar seviyelerinden 0.24'lere kadar düşmüş oldu. Şöyle biraz bakmak istiyorum açıkçası. Ortalama %88 seviyelerinde bir kayıp vermiş durumda. Sanırım WIF de buna yakındır diye düşünüyorum. WIF'e de bir bakalım.
Evet, WIF'te de %87 düzeltiyorum. %87'lik bir kayıp var. Popcat'te de %88 seviyelerinde bir kayıp var. Grafiğine baktığımızda burada bizim için önemli nokta 0.2534 bölgesi gibi gözüküyor. Bu seviyenin üzerinde günlük kapanışlar lazım. Daha yukarısında 0.38 bölgesi var. Bu bölgenin de yukarısında 0.64 bölgesi bulunuyor. Destek olarak baktığımızda ise belki burada 0.20'li seviyeler bir destek olarak çalışabilir ama biraz daha aşağısında artık 0,082 seviyeleri destekleyebileceğimiz noktalar. Çünkü burada MEXC borsasında mesela açılış fiyat bu bölgeymiş. Burada grafiğe baktığımızda bu seviyeler destek noktası oluşturabilir gibi gözüküyor. Ama bu seviyelere kadar düşüş de yine çok büyük bir düşüş anlamına geliyor ki baktığımızda şu anda bulunduğu noktadan %65 daha kayıp vermesi anlamına geliyor. Bu seviyelere kadar düşer mi yeniden onu kestirmek zor ama şu anda direnç diyebileceğimiz noktalar 0.25 bölgesi, biraz daha aşağısında destek diyebileceğimiz 0.20 bölgesi var. 0.25 seviyesi üzerindeki kapanışlar 0.3869 bölgesini hedeflememize katkıda bulunur. Bu bölgeyi de aşabilirsek 0.38 özellikle burada önemli bir seviye çünkü görüyorsunuz pek çok kez hem direnç hem destek olarak çalışmış güçlü bir bölge. Burayı yeniden kazandığımız senaryoda bence 0.64 bölgesi yeniden hedef olabilir. Onun dışında wojack. Wojack tarafına da baktığımızda yine büyük bir kayıp görebiliyoruz ne yazık ki. %75 seviyelerinde, %76 seviyelerinde bir kayıp var. İki günden beri kırmızı mum yakmış. Onun öncesinde aslında bir toparlama emareleri görüyorduk ama 3.065 bölgesi burada yine güçlü bir direnç olarak karşımıza çıkmış. Bu seviyede iki günden beri aşağıya doğru bir geri çekilme var. Burada destek diyebileceğimiz artık bir sonraki önemli destek noktası 3.046 500'ler gibi gözüküyor. Destek bölgesi güzel bir destek noktası oluşturabilir. Biraz aşağısında 3.043'lü seviyeler ve 3.037 bölgeleri var. Direnç olaraksa 3.056-57 bölgeleri yine önemli. Bu bölgenin de aşıldığı senaryoda 3.065 ve 3.079 bölgeleri sonraki önemli direnç noktalarımız. Onun dışında şu anda piyasa adına söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Donald Trump'ın piyasaya girmesi elbette bazı açılardan fena olmadı ama kendi meme coin'ini basması, ardından eşinin token'ını çıkartması ve sonrasında yine Arjantin başkanının bu tip olaylara girişmesi ne yazık ki meme coin sektörüne büyük bir darbe vurdu. Özellikle Solana tabanlı olanlarda çok daha keskin geri çekilmeler görüyoruz. İlerleyen süreçte meme coin'ler yeniden toparlar mı? Bunu kestirmek şu an için zor ama şu anki piyasa koşullarına baktığımızda İnsanlar meme coin'lerden biraz daha uzak durmaya çalışıyorlar. Umarız ilerleyen süreçte bu coin'lerin hepsi yeniden çok daha iyi noktalara, yeni zirve noktalarına doğru ulaşırlar diyelim. Onun dışında bu videoda anlatabileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.